kırk beş ülke kaderini Türkiye'ye bağladı söylemi çok iddialı bir söylem.
Şu görmüş olduğumuz o devletlerin hepsi de
E, tarihi haritayı şekillendiren Türkler diyorsunuz.
bu ekonomik sömürü bütün ülkeleri felç etti bıraktı.
Evet.
En son bize dadandılar. Yeryüzünde en uzun direnen bizdik.
Efendim Sercan Kahveci ben. Çıkışa hoş geldiniz. Bugün yine dop dolu bir programla karşınızdayız. Çok önemli konular hakkında önemli iddialı söylemleri vardı. İbrahim Ufuk Kaynak bizlerle birlikte. Çok önemli söylemler olacak yine. Bu programı mutlaka sonuna kadar takip edin diyorum. Çünkü kırk beş ülke kaderini Türkiye'ye bağladı söylemi çok iddialı bir söylem, çok konuşulan bir söylem. O söylemin arkası gelecek mi? İbrahim Hoca bugün neler söyleyecek? Hatta ve hatta ülke haritaları nasıl şekillendi? Biz haritaları görüyoruz ama bu haritaları şekillendiren kim? Arkasında kimler vardı da haritalar bu şekilde şekil aldı? Daha soracağımız çok soru var. İbrahim Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk efendim.
Çok iddialı söylemleriniz vardı. Çok önemli tespitleriniz vardı. Şimdi İbrahim Hocam, çok yine daha önceki programlarınızda da söylediğiniz bir söylem üzerine ben sizi davet ettim ilk program için. kırk beş ülke kaderini bize bağladı söyleminiz var.
Evet.
Bu iddialı bir söylem değil mi sizce?
Dünya tarihini bilmek lazım. Dediğim gibi isterseniz çok kısa olarak bir altyapısını yaparsak olay daha kolaylıkla anlaşılacak.
Hı hı. Tabii birinci görseli de verelim arkaya.
Olayı günümüze getireceğiz. Çünkü biz bugün hani miladi takvime göre iki bin yirmi üç yılındayız ama bu işin bir de gerisi var. Arka planı var.
Evet hocam.
Yani yeryüzündeki milletlerin şekillenme dönemine gideceğiz. En sonunda bugüne geldiğimizde olayın ne olduğu, haritaların nasıl dizayn edildiği, bunda kimlerin etken olduğu, o sorularımızın hepsine cevap olacak. Ben buradan başladım. Bunun sebebi, heh, bunun sebebi şu.
Tabii, ta, tabii hocam.
Bu Türklerin büyük kavimler göçü adını verdiğimiz en önemli, dünya tarihinin en etkin, en önemli olaylarından birisidir. Şuradaki sebeplerini tartışmayacağım çünkü biz coğrafyanın biçimlenmesini tartışıyoruz.
Tabii. Kavimler göçü ne anlama geliyor?
O yüzden evet, kavimler göçü o zamanki, bakın, bir şeyi ilk önce bahsedeyim isterseniz böylece olay oturacak.
Yani.
Bu bölgelerin hepsine Türkistan deniyordu bir defa.
Hı hı.
Tarih boyunca adı Türkistan'dı.
Evet.
on altı Haziran bin dokuz yüz yirmi dört yılında Lenin'in ölümünden beş ay sonra Stalin geldi ve Stalin Türkistan kelimesinin kullanılmasını yasakladı.
Biz bugün Orta Asya kelimesini kullanıyoruz. Sebebi budur.
Hmm. Stalin yasaklaması.
Yani klasik Türkistan coğrafyasından bahsediyoruz. Biraz sonra bunu ön bilgi olarak vereyim. Tekrar buraya geri dönelim.
Tabii hocam.
Bakın bu haritanın içerisinde dünyanın her tarafını, o zamanki bilinen bütün kıtalara, yani şu tarafta Amerika kıtası var, o Bering Boğazı. Hemen orayı belirtirsem olay çok kolay anlaşılacak. Bering Boğazı'nda Rusya'yı, yani Asya kıtası ile Amerika kıtasını birbirine tutan ara seksen dokuz metre.
Hmm.
Kilometre, seksen dokuz kilometre.
seksen kilometre, evet.
Heh. Derinliği de altmış metre. Yani bunların o zamanki insanların ille belki yürüyerek geçtiler, onu söylemeye çalışıyorum.
Tabii canım, yani geçirmeyecek gibi değil yani.
Evet. Evet. Orası belki de yürüyerek geçtiler çünkü dünyanın o zamanki halini bilmiyoruz.
Geçirmeyecek gibi değil.
Peki bir tanesi o. Bakın diğerleri bütün Güneydoğu Asya'ya, Avustralya'ya kadar iniyor. Görmüş olduğunuz Arap Yarımadası, daha sonra Afrika, diğer taraftan bütün zaten olay Asya'nın içerisinde gelişiyor ve Avrupa. Biz şimdi buradaki göç eden kavimler kimler? Türkler.
Evet.
O yüzden bizim kavimler göçü dediğimiz şey Türk kavminin harekete geçtiğinde dünyadaki bütün kavimlerin buna istese de istemese de eşlik etmek zorunda olmasıdır.
Yani e, tarihi haritayı şekillendiren Türkler diyorsunuz.
Dünya tarihindeki ilk başlangıç, yeryüzünde kavimler göçü yapıp bütün dünya kavimlerini birbiriyle beraber, zannediyorum ben bunu, iddialı bir söylem olacak yine, işte bu Türklere verilmiş olan o yetkiyle yapılan bir iş bu.
Dünya tarihini. Hı hı.
Bakın her millet bunu yapmıyor.
Evet.
Oldu mu? Bu özel bir iş çünkü. Bütün kavimler birbiriyle karıştı. Biz bunun adını hiçbir zaman dünya tarihinde kavimler göçü deriz. Kavimler katliamı demeyiz. Niye? Çünkü Türkler hiçbir yere katliam yapmamıştır.
Katliam yapmaz. Evet.
Birlikte gittiği her bölgedeki insanlar kendileriyle ortak yaşamı, o toprakları böyle bölüşmeye hazırsa hepsiyle beraber bölüştüler. Sadece direnenlerle direndiler. O yüzden diyorum bunlar çok önemli.
Evet.
Şimdi yeryüzünün bu şekillenme döneminden daha sonra devam eden olaylar nerelere geldi?
Evet hocam.
Bir sonraki haritamızı alabilir miyiz?
Evet. Türkistan haritası vardı.
Evet. Şimdi biz bunun içerisinde Türkistan, biraz evvelki bahsetmiş olduğum konu. Bakın Türkistan haritası nerelerden nerelere kadar uzanıyor görüyor musunuz?
Evet.
Çok büyük bir coğrafyanın adı Türkistan deniyordu.
Bu kavimler göçünden sonra oluşan harita, Türkistan haritası.
Evet, evet bakın Türkler yayıldılar.
Her yere yayıldılar, evet.
Demin ki Orta Asya dediğimiz bölgeden bütün bölgeye yayıldılar. Dünya coğrafyası şekillenmeye başlıyor ve bu göç olurken Avrupa daha resmen insanlığının yeni farkına varacağı dönemlerden bahsediyoruz.
Evet.
Şimdi bir sonraki haritamıza geçelim.
Yine Slavlar vardı bu sefer.
Evet.
Slav haritası.
Şimdi bizim itiklediğimiz kavimlerden bir tanesi Slavlar.
Evet.
Slavlar şu anki durumda mesela Ukrayna'yı Slavlar olarak almış. Ben tam öyle söylemiyorum. Bunun epey bir kısmı Kıpçak Türküdür.
Evet, sizin uzun bir evet uzun bir şeyiniz var o konuda.
Epey bir kısmı Kıpçak Türküdür. Çünkü Kırım ve civarı yüzyıllar boyu bizim emrimizde kaldı. Bizim topraklarımızdı.
Evet.
Nasıl söyleyeyim mesela bin iki yüzlerden başla, hani Moğol İmparatorluğu zamanında bile Altın Ordu Devleti kurulduğunda bir Türk devletiydi Altın Ordu Devleti. O yüzden diyorum hani Cengiz'in oğullarıdır bilmem neydir, Türkçe konuşan milletler.
Evet.
Ve Moskova'yı da o zaman onlar kontrol ediyorlardı.
Evet.
Yani Slav kavimleri ufacık bir yerdeydi. O yüzden şöyle düşünelim. Moskova'nın civarından bugünkü Saint Petersburg civarına kadar olan bir bölge ve biraz daha kuzeye, kutba yakın.
Hı hı. Kuzeye doğru, Kuzey Kutbu'na yakın, evet.
Oradaki kavimler daha sonra şurada görmüş olduğumuzda Yugoslavya, yani Güney Slavları anlamına gelen Sırbistan ana merkezli.
Güney Slavlar.
Tabi biz bunların arasına Bosna Hersek'i katmıyoruz. Sırbistan ana merkezli diğer kavimler çok büyük bir iştahla aslında onların içerisinde katmaya çalışıyorlar. Evladı Fatihan'ı ben aynı şekil görmüyorum.
Görmüyorsunuz, evet.
Bir de gelelim şimdi bir sonraki haritamıza.
Evet.
Bakın yeryüzünün çok kısa bir zamanda iki Slavlar dedik. Şimdi e, şimdi bunlar Cermen kavmi.
Germenler mi? Onlar Germen. Evet.
Evet. Cermen kavimlerinin gelip bir sonraki haritamıza alalım. Onların ok evet, evet. Türklerin, Hunların itiklemesiyle beraber dünyanın almış olduğu biçimler. Bakın benim bol bol söylemlerimde dile getirdiğim Saksonlar.
Hep söylüyorsunuz. Evet. Saksonları söylüyorsunuz çok.
Evet, evet. Yukarıda ne yazıyor? Anglerler yazıyor.
Angerler.
Bir de Cüt diye bir başka kavim var. Burada yok ama araştırılınca görülecektir. Cüt kavmiyle Angeller,
Evet.
Anglisler veya bunlar İngiltere'ye göç ediyorlar Saksonlarda. Bu kavimlerin karışmasıyla adada Anglo-Saksonlar oluşuyor. O yüzden çok önem verdiğim, bütün konularda temas etmeye çabaladığım olay. Çünkü dünyayı aksi halde bugünkü şekillendirmeyi anlayamayacağız.
Anglo-Saksonlar.
Türkleri söyledik, Slavları söyledik, şimdi Sakson ve Anglo-Saksonları söylüyoruz.
Evet.
Bakın dünya nasıl şekilleniyor. Diğer bütün kavimleri itiklediler. İşte Vizigotlar, Ostrogotlar, e, görüyorsunuz değil mi?
Vandallar.
Vandallar. Peki bunların yeryüzünün şekillenmesiyle olan bağlantısına geleceğiz.
Vandallar da evet. Evet, şimdi şimdi izleyicilerimiz de merak ediyor. Şimdi hocamız anlatıyor ama bunun e, şimdi yeni şekillenmede ne alakası var diye soranlar var.
Hı.
Ne diyeceksiniz bu soru?
Evet. Bir dünya haritamız var mıydı? Biz devam edelim, onlar bir dünya haritası falan koyabilirler arkamızda.
Evet. Evet.
Şimdi bakın, yeryüzünü şekillendiren bu kavimler, olayı çok çabuk biraz hızla getirdim ve on dokuzuncu yüzyılın başına kadar geldim.
Evet.
bin sekiz yüzlü yıllara.
bin sekiz yüzlü yıllarda yeryüzünün finansı şekillendi. Waterloo Savaşı'yla.
Evet.
Ve Avrupa'daki dev imparatorluklar, bunların bir tanesi kuzeydeki Rusya, Avusturya Macaristan, Prusya İmparatorluğu, Fransız İmparatorluğu ve İngiliz İmparatorluğu. Bu devletlerin beşinin hazinesi bir grubun eline geçti. Bu ekonomik şekillenmeydi. Konumuza dahil değil.
Hı hı.
Yeryüzünün fiziki şekillendirmesine geri dönüyorum. Şimdi geldik Birinci Dünya Savaşı'na, sene bin dokuz yüz on dört. Birinci Dünya Savaşı'nda yeryüzü bak nasıl şekillendi. Savaşa katılanlar kimler? Saksonlar ve Türkler birlikte oldular.
Evet.
Slavlar ve Anglo-Saksonlar, yani diğer Fransızlar da Frankler de Cermen kavmidir. Hepsi bunların akrabadır.
Ha, birliktelerdi onlar da o şekilde.
He, onlar da birlikteler. Peki Birinci Dünya Savaşı'nın sonucunda ne oldu? Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda Türkler kaybetti Osmanlı İmparatorluğu
Evet.
ve Almanlar kaybetti. Yani Prusya İmparatorluğu yıkıldı. Prusya İmparatorluğu yıkıldı. Yani Almanya'nın esas önde olduğu Saksonlar. Saksonlarla Türkler yenildi. Yenen kimdi?
Anglo-Saksonlarla
Adadaki Anglo-Saksonlar ve Slavlar.
Slavlar.
Bu iki kavmin arasında bölüştürüldü. Neresi bölüştürüldü? Osmanlı İmparatorluğu'nun elinde kalan devasa coğrafya.
Evet.
Şimdi geçelim. Dünya haritamızda geldi bu arada. Ama eğer ben mümkünse şimdi Osmanlı haritasını...
Evet.
Evet.
Evet. Osmanlı haritası.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Şimdi, şimdi geldik Osmanlı'nın en gelişmiş olduğu döneme. Bakın Kiev, bakın Varşova, Lehistan Krallığı aynı zamanda Osmanlı'nın himayesinde bize vergi ödediği zamanlar, bu en geniş zamanlarımız, tamam.
Osmanlı himayesinde. Hı hı.
Ee, şimdi şu kadar alanın içerisinde bugün kaç tane devlet var? Değil mi?
Yani otuz, kırk, kırk beş.
Ben işte, işte dediniz ya baştaki iddialı laflar.
İşte o söyleme geldik şimdi.
Evet.
Bu yüzden kırk beş ülkenin en az kırk beş dediniz, ellinin üzerinde de olabilir.
Evet.
E, gözü Türkiye'de, kaderini Türkiye'ye bağladılar diyorsunuz.
Evet.
Yani kaderini bize bağlamalarının sebebi ne? Neden Türkiye?
Şimdi ona, şimdi ona gelelim.
Evet.
Şimdi bu imparatorluk geçmişiyle alakalıdır. Yeryüzünde her millet imparatorluklar kuramaz. Buradaki imparatorluk kelimesini lütfen empire kelimesi olarak alsınlar.
Hı hı.
Emperyalizm olarak algılamasınlar.
Hı hı.
Emperyalizm ayrı, o bir yönetim biçimidir. Oldu mu?
Evet.
İmparatorluk çok yönlü. Yani birçok değişik yapıyı, devleti bir arada bulunduran yapı. Ama tek merkezden kontrol edilir.
Hı.
Bunun adına imparatorluk denir. O yüzden şeye de açıklık getirmiş olayım.
Evet hocam.
Osmanlı İmparatorluğu Bugün kendisinden ayrılan bölgede elli küsür devlet oluştu. Arkadaşlarımızdan rica edelim. O devletlerin bir ufacık listesi vardı. Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Bakın şimdi Avrupa içerisinde Osmanlı'dan ayrılan kaç tane devlet var? Bunların hepsi, lütfen şöyle algılayalım olayı. Yüzde bölgesinin, bütün haritasının yüzde yüzü Osmanlı'nın içinde olmayabilir. Bir kısmının yüzde yüzü, bir kısmının bir kısmı.
Bir kısmı.
Evet, onlardan Türkiye, Bulgaristan, Kuzey Makedonya, mesela Bulgaristan'ın hepsi bizimde.
Kuzey Makedonya, Yunanistan,
Kuzey Makedonya, Yunanistan, Sırbistan, Karadağ, Bosna Hersek, Hırvatistan'ın bir bölümü.
Bosna Hersek,
Ee, Kosova, o bizimdi.
Kosova,
Romanya bizimdi. Moldova bizimdi. Polonya bir kısmı. Ukrayna büyük bir kısmı. Büyük bir kısmı.
evet.
Ee, Macaristan bizimdi. Slovakya'nın bir bölümü bizimdi. Arnavutluk bizimdi. Yani bakın, bu ben tek tek bütün devletleri biraz daha aşağıya gidelim mesela.
Liberland var.
Avrupa'dan çıkalım. Şimdi ikinci bölgeye geldik. Asya'daki.
Kafkasya var.
Evet, Rusya'nın bir kısmı. Kafkasya bölgesi. Bugün Rusya'nın elinde. Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan.
Ermenistan, Gürcistan'ın.
Gürcistan'ın hepsi, Ermenistan'ın hepsi diğerlerinin bir bölümü. Şimdi gelelim aşağıya, Orta Doğu. Veya Orta Doğu şöyle söyleyelim aslında. Aa, ille bize öğretilen biçimiyle Orta Doğu.
Hı hı.
Ee, Batılıların gözüyle Orta Doğu. Irak.
Ben de sayayım isterseniz. Irak, Suriye, Ürdün, İsrail, Lübnan, Filistin, Kuveyt, Suudi Arabistan, Katar, Bahreyn, Yemen, Umman, Batı İran, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti.
Heh, evet.
Yine bunlar da Osmanlı topraklarından.
Yüzde yüz Osmanlı toprakları işte bunlar. Mesela bir tanesini ayıracaktım, İran diyecektim ama o da Batı İran dediği için onu da belirtiyor.
Batı İran'da.
Böylece hiç hata kalmadı. Şu görmüş olduğumuz o devletlerin hepsi de bizimleydi. Bir daha geçelim, bir de Afrika'yı gösterelim. Çünkü böyle bir devlet, başka bir devletten bahsediyoruz biz.
Evet.
Mısır, Libya, Cezayir, Tunus, Sudan, Eritre, Cibuti, Somali, Fas, Doğu Fas, Doğu Etiyopya, Nijer, Çad, Kenya, Uganda.
Tunus
Bakın.
dünyaya hükmeden bir imparatorluk.
Evet, evet, evet. Şimdi bu kadar devleti içerisinden çıkartan bir millet, ben haritaları şöyle şekillendiriyor. Yarın sen harekete geçtiğin takdirde senin peşine takılmayacak mı demek? Allah aşkına.
Evet.
Şu kadar insanlar esasında bir gücü arıyorlardı. O güç, Anglo-Saksonların acımasız gücü şu anda yeryüzünde bulunan. Bakın, bütün dünya bir sömürü sisteminin içerisine alındı. İkinci Dünya Harbi'nden sonra bu ekonomik sömürü bütün ülkeleri felç etti, bıraktı.
Evet.
Bütün ülkeleri, bütün dünyayı. Neden? Karşımızda hiçbir zaman sınırı olmayan, sürekli aç gezen Ama çok kurnaz bir tilki var. Ve bu adamlar bir, çok önemli, acımasız.
Evet. Burası çok önemli.
İki, doymaz. Üç, dünyanın bütün kaynaklarını kendine has kabul eden, hatta bu Anglosakson yapıyı esas kontrol eden güçle Anglosakson yapı değil. Bir diğer cüdik yapıdır. Bir zamanımız olursa da biraz programın en başında söylediğim bin sekiz yüzlü yıllardaki ekonomik şekillendirme dediğim yere bağlayacağım. İşte bin sekiz yüz on beş Waterloo Savaşı'nın sonucu dünya ekonomi sisteminin bu aile vasıtasıyla bütün imparatorlukları ele geçirmesi.
Evet hocam, çok önemli. Bir de burada tam şeyi soracağım. Aslında bölmek gibi olmuyor da yine bağlantılı olduğu için.
Rica.
Şimdi ülkeler e, kaderini bize bağladı dediniz. Bu ülkeleri saydık zaten. Yani kaderlerini bize bağladılar da. Önce şunu soracağım. E, bize bağladılar da bizim bu kadar yükseleceğimizi tahmin ediyorlar mı? Ve ve kaderlerini soracağım size.
Şu an için şu an için bunun signlarını görüyor, işaretlerini görüyorlar.
Hı hı. Bir şeyler biliyorlar gibi.
Bak işte çok, bak şöyle söyleyeyim. Türkiye bunun farkında değil, biliyor musunuz? Türkiye'de çoğunluk farkında değil. Çünkü Türkiye hiç dışarıdan Türkler gidip kendilerinin nasıl görüldüğüne bakmıyorlar.
Gücün farkında değil mi Türkiye?
Evet bak değil. Neden değil? Ben otuz altı yıldır yurt dışında yaşıyorum. Ve çok değişik ülkeleri gittim gördüm.
Hı hı.
Ben Türkiye'nin bakışı, Türkiye'ye bakışın nasıl değiştiğini birebir yaşayanlardanım.
Hı hı.
Türkiye'ye bakışın kademe kademe her yıl nasıl evrildiğini görenlerdenim. Bunun içerisine ille bir ideolojik fikri sokmaya çalışıyorlar. Hayır efendim, hayır değil. Gerçekten öyle bir amacım da yok.
Evet.
Ben dünyanın öbür ucunda Fiji'de yemek yediğim bir lokantada iki bin altı yılında hesabınızı Erdoğan ödedi diyorlarsa ben bunu düşünmek zorundayım.
Çok, böyle bir anınız var mı hocam?
Burası Fiji'de eşimle birlikte yemek yediğimiz lokantada.
Çok ilginç.
Ve evet bakın, çünkü bunları bazı şeyleri de size sakladım.
Bunu ilk kez duyuyorum sizden. <laughs> Eyvallah hocam.
<laughs> Size özel olsun. Bakın e, bu bir hayati, daha önce Fiji'den bahsettim ama bunu anlatmadım. Mesela Fiji'de şu anda hepsini kaldırmışlar internet sitesinden. Eskiden Fiji Devleti'nin sitesinde vardı. Türkiye'nin yardımcı olduğu dört yüz bin küsür dolar vermiş. Fijililer hayatında ilk defa baraj sahibi oldular. Ve o, onun içerisinde Türkiye ve Erdoğan'a teşekkür ediyorlardı. Türkiye'de hiç kimse bilmiyor bunu. Hiç kimse bilmiyor. Ben oralara gittim, bunu da gördüm.
Yani or yemek yediğiniz zaman da hesap almadılar ve Erdoğan'a dediler.
Evet.
Ben Avustralya'da benim mağazama gelip gözü yaşlı biz Türkiye'yi seviyoruz diyen Somalililer. O Somali açlıktan öldüydü. Bütün dünya terk ettiydi. Somali neden önemlidir biliyor musunuz? Bakın insanlar hep bugünden değerlendiriyorlar. Aç Afrikalı insanların yaşadığı yer. Vallahi değil, billahi değildi. Etiyopya Allah Resulü'nün zamanında dünyanın en değerli, en zengin ülkelerinden biriydi.
Evet.
Bu, bu Anglosaksonlar dünya medeniyetinin bütün köklerini mahvediyorlar. Bütün var olmuş medeniyetleri yıkıyorlar. Bunu kapak yapalım olur mu?
Tamam.
Bunu kapak yapalım. Neden diyorum bakın. Bu adamlar dünya insanlıktan intikam alıyorlar. Nasıl?
Amerika, Amerika diyebilir miyiz?
Evet, Anglosaksonlar. Anglosaksonlar dediğimde herkes şunu anlasın.
Evet, onu söyleyelim.
Esas Anglosakson İngiliz'dir.
Hı hı.
İngiliz'in kraliçesi Alman'dır. İngiliz değildir. Tamam mı?
Hı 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 hı.
Coburg ailesidir bunlar. Gotha Coburg ailesidir Anglosaksonlar. İngiliz adaya göçtükten sonra fakat esas bu aile bin dokuz yüz on yedi yılında adını Coburg ailesinden Windsor'a çevirdi.
Ailesinin abi.
Niye? Çok büyük bir Almanya ile savaş halindeler bin dokuz yüz on yedide bakın daha savaş hemen bitmeden. İngiliz halkı anlamasın bu keleğe geldiğini diye. Çok affedersiniz tabirimi maruz görün. Ve adını değiştirdi, bugünkü Windsor yaptı.
Doğru hocam.
Şimdi bakın bir yapı. Anglosaksonlar dünyayı dedim şekillendirdi. Kimden aldı dedim, bizden aldı. Bizim topraklarımız kayboldu. Biraz önce ne demiştim? Demiştim ki çok güçlü bir yapı var. Bütün dünyayı dedim mahvettiler. Bak, o kısmı çok basit olarak bir tamamlayayım. Tekrar buraya gelelim.
Hı hı.
Orada bir şey var. Eski, bunu ayrı bir konu halinde yapmamız lazım. Yeryüzünün en eski medeniyetleri Sümerlilerin bulunduğu yerler.
Evet.
Baştan ayağa mahvedildi, yok edildi. Bütün her şeyiyle mahvedildi. O medeniyetin izi silindi. Babil'in asma bahçelerine varana kadar. O zaten yoktu. Ben o kavramı bile öldürdüler. Yetmedi. Kudüs. Yeryüzünün diğer en önemli merkezlerinden biri. Üç dinin ana unsuru. Medeniyetini yok ediyorlar. Yetmedi. Mısır medeniyeti.
Hı hı.
Mısır medeniyeti baştan ayağa yok oldu. Mısır tarihinin en fakir dönemini bugün yaşıyor. Neden? Anglosaksonlar bin sekiz yüzlerden sonra, bin sekiz yüz ellilerden sonra Mısır'a gittikleri için. Yetmedi. Çin, tarih boyunca bin sekiz yüz yılına kadar dünyanın en zengin topraklarıydı.
yüz yıl içerisinde bin dokuz yüz on beşte biz Çanakkale'de İngilizleri gömdüğümüz zaman Çin ilk defa kendine düşünmeye başladı, gelmeye başladı. Niye? İngiliz'in deniz gücünü kırmıştık. Aynı şekilde Hindistan. Hindistan İpek, Çin İpek yolunun, Hindistan baharat yolunun ana noktasıydı değil mi?
İpek yolu. Evet.
Peki ne oldu bu adamlara? Niye dünyanın en fakir ulusları haline geldiler?
Anglosaksonlar devreye, devreye girdi orada.
Evet, evet yüz yıllık İngiliz hakimiyeti kanını emdi. Bütün mal varlığını, bütün can varlığını, bütün devlet aklını aldı.
Şimdi de devam ediyorlar hocam. Girdiği her ülkede.
Afrika, Afrika hepsi böyle oldu.
Evet.
En son bize dadandılar. Yeryüzünde en uzun direnen bizdik. Allah'tan kendi aralarında rekabet işimizi kolaylaştırdı.
Evet.
Rusya'nın saldırmaya çabalaması, Slav ırkının büyümesi, Slav ırkını büyüten unsurlar.
Bu Anglosaksonlar deyince izleyicilerimiz ne anlamalı? Orayı bir ifade edelim tekrar.
Ha evet, İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Avustralya, Yeni Zelanda.
Hangi ülkeleri anlamalı?
Bu beşli devlettir.
Her ülkede zaten gittikleri her ülkede eğer bu saydığı, hocamızın saydığı beş devlet varsa oradaki karışıklıklara biraz dikkat edin yani. Hem ekonomik anlamda hem iç savaş anlamında e, nasıl geriye itme çabalarında olduğunu da anlıyoruz zaten.
Tabii eğer mesela şimdi içeride arkadaşlarımız bize bir sürpriz yapsınlar. Ben onlara söyleyeyim, iki bin yedi Şişli yılbaşı görsellere bassınlar.
Hı hı. Hemen iki bin yedi Şişli Yılbaşı rejiden bir görüntü verelim. iki bin yedi Şişli Yılbaşı. Ne var orada mesela?
Heh. Bakın şimdi orada bir oraya bir görsellere bassınlar, bize aktarsınlar ilk sol üstteki fotoğrafı.
Dikkat çeken. İlk sol.
Bakın ne, ne, hani nereden diyeceğim ben Anglosaksonlar falan derken hani boşa boşa kürek sallamayalım. Herkes olayı bir fiil anlasın, hissetsin.
Evet, o görüntüyle de ilk bölümü sonlandıracağız zaten.
Bu
Ee, iki bin yedi mi? iki bin, iki bin yedi e, yılbaşı Şişli.
iki bin yedi.
Yani Anglosaksonlar o zaman e, bir yanımıza kadar gelmişler hocam yani.
<laughs> Buradan ne çıkacak diyorsunuz?
Ne çıkacak yani bilmiyorum.
<laughs>
Şimdi bakıyoruz o kadar e, ülkelerin peşinde olduğunu biliyoruz da.
Evet. Ve biz de aynı şekilde dedim ya. Evet. Bakın çok güzel. İlk birde bir.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Rejiye teşekkür ederiz.
Tam isabet. Figürleri ne görüyorsunuz?
Vallahi değişik. Dikkat çeken.
Size söyleyeyim bakın. Şu gördüğünüz kraliçenin özel hizmetkarlarıdır.
Şurada.
Özel muhafızları.
Evet, ben göstereyim. Şurası, evet.
Evet, yan taraftaki bütün askerler İngiliz askeridir.
Şurası.
Ve Şişli'de İstanbul'da iki bin yedi yılında kutlanan bir yılbaşı.
Evet, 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 evet.
Biz alkışlarla ondan geri.
Biz de kalkarız laik cumhuriyet falan diye bağır, bağır, bağırırlar ya, Mustafa Kemal Atatürk falan derler.
İşte
İşte gösteriyorum size.
aslında onlar ondan geriye saydırırken kendi himayelerindeki sistemi dayatmaya çalışıyorlardı.
Evet. Evet. Bakın bunun, bunun figürlerin farkı da bunların hepsinin ayrı ayrı incelenebilir.
Evet.
Biz bir şey yapmaya çalışıyoruz. Biz hedef falan göstermiyoruz. Oldu mu?
Bir dayatmanın şeyini, örneğini gösterdik burada yani.
Ben evet, evet. Bunu ben bir bu bu bizim içimizdedir. Biz bunu artık öyle benimsemişiz ki bir grubumuz ölümüne bir de bunları savunur.
Hı hı.
Bir de bunları ölümüne savunur. Anladınız mı? Direnir. Bunu bırakmamak için direnir. Ama soracak olursan e, Türk bayraklarını kimseye bırakmaz, Atatürkçülüğü kimseye bırakmazlar.
Evet.
Benim karakterim, özgürlük benim karakterimdir diyen adama diyorlar bunu ha. Şu, şu resimler ona söylüyorlar.
Doğru. Doğru hocam.
Yani ben biraz evvelki dünyayı şekillendirme sisteminden bahsederken dedim ki Anglosaksonlar, o dediğim beş devlet bugün dünyayı kendilerinin kabul ederler. Öylesine hoyratça bütün ham maddelerini harcarlar. Ve bunların içerisinde de en önemlisi Amerika Birleşik Devletleri.
Yani hocam o zaten artık insanların en çok gördüğü ve e, nasıl ne yapmaya çalıştığının farkına vardığı ülke Amerika Birleşik Devletleri.
Evet.
İlk bölümün sonuna geldik e, hocam. İbrahim Ufuk Kaynak hocamıza çok teşekkür ediyoruz. İlk bölümde bizlerle birlikte olduğu çıkışta çok önemli konulara değinmeye devam edeceğiz. İkinci bölümde mutlaka izleyin. YouTube Sercan Kahveci ile çıkışa abone olmayı unutmayın diyelim bu arada. İbrahim hocamızla ikinci bölümde çok önemli bir konu daha konuşacağız. Hatta ben size şöyle bir ipucu vereyim. iki bin yirmi üç seçimlerinde neler olacak? Ayrılmayın.